Değerli izleyiciler, iki bin yirmi dört yılına girdik. Bugün öncelikle iki bin yirmi üç yılındaki altın fiyatlarının değerlendirmesini alacağız. Ardından iki bin yirmi dört altın fiyat tahminlerini öğreneceğiz. Merhabalar, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki öncelikle Altuneller Kuyumculuk İşletmesi'ne hoş geldiniz. Benim ismim Yasin Altunel. bin dokuz yüz seksen sekiz Ordu doğumluyum. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi İşletme mezunuyum. E, Altuneller Grup ailesinin ikinci nesil girişimcisi olaraktan kuyumculuk sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Bu şekilde devam edip gidiyoruz Allah izin verirse.
iki bin yirmi üç yılında altın fiyatında hep bir artış söz konusuydu. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
iki bin yirmi üç yılında altın, e, altın sahiplerini yüzünü güldürdü diyelim. E, insanların beklentisini karşıladı. Bu yıl iki bin yirmi üç yılı içerisinde, yani daha doğrusu geçtiğimiz yıl diyelim, artık iki bin yirmi dört yılına girdik. iki bin yirmi üç yılı içerisinde, e, yüzde seksen dolayında artış gösterdi. Diğer dolara, euroya baktığımız zaman dolar euroya göre daha fazla bir getiri sağladı altın. Yatırımcısının yüzünü güldürdü diyelim. Ee, daha çok kazandıran araç oldu, yatırım aracı oldu.
Peki bu, bu durum sizi ve vatandaşı nasıl etkiledi? Siz daha çok mesela alım mı yaptınız, satış mı? Yoksa vatandaş hani, e, satış yapmak yerine nasıl olsa altın fiyatında artış var diye altın almaya devam mı etti?
Şimdi şöyle bir şey, iki bin yirmi üç yılında bu altının yükseliş trendiyle beraber insanlar altının gerçekten güvenli bir yatırım limanı, güvenli bir yatırım aracı olduğunu gördüler. Biz iki bin yirmi üç yılına başladığımızda bin doksan bin yüz lira seviyeleriyle başladık altın fiyatları. iki bin yirmi dört yılına girdiğimiz zaman ise şu anda iki bin lira seviyelerinde altının gramı. E, hal böyleyken vatandaş da bunu görüyor. Tabii ki alım yönünde bir tercih kullanıyor. Diyor ki bu yani yaptığımız yatırım değer kazanıyor. Biz bundan kaybetmeyiz. Altın gerçekten güvenli. Bu sektörde, bu alanda devam edelim diye alımlar daha çok. Öyle söyleyebiliriz.
Yatırımlarda hangi altın tercih ediliyor? Artışın olması bu durumu etkiledi mi?
Şimdi şöyle bir şey, e, yatırımda daha çok tercih edilen altınlar yirmi dört ayar külçe altın dediğimiz, Cumhuriyet altını, atalira dediğimiz altınlar ve bilezik olmak üzere, çeyrek altın olmak üzere bunlar tercih ediliyor. Bunların çünkü e, alma satma farkları daha az nispeten diğer altınlara göre. on dört ayar takılar daha çok fantazi takılar olduğu için onlar kullanma amaçlı. Yatırım aracı pek ol-, olarak pek önermiyoruz on dört ayar takıları. Yatırım aracı olaraktan yirmi dört ayar altınları tercih ediyor vatandaşlarımız. Biz de zaten onlara onları tavsiye ediyoruz.
Bu yatırımı yapanlar genelde genç nesil mi oluyor yoksa yetişkinler mi?
Şimdi altın yatırımcısı bizim orta yaş grubu dediğimiz ve üzeri, daha yüksek yaşta vatandaşlarımız, altın yatırımcıları. Gençler daha çok eşinin, dostunun, arkadaşının düğünü olduğu zaman bir hediye babında ya da sevgililer günü, yılbaşı, gençler bu, bu tarz şeyleri değerlendiriyorlar. Yatırım aracı olarak gören kesim ise orta yaş seviyesi ve üzeri.
Önceden akraba düğünlerinde en kötü çeyrek altın takılırdı. Fiyatların yüksek olması vatandaşın çeyrek altın yerine gram altını tercih ettiğini söyleyebilir miyiz?
Tabii ki bu, e, altının yükselişi düğünlerdeki takı tercihlerini de değiştirdi. Nispeten daha önceden vatandaşlar eşine, dostuna, komşusuna, bir akrabasına çeyrek altın götürebiliyorlardı takı olaraktan. Ama bu yerini birazcık daha bu yıl iki bin yirmi üç yılı içerisinde gram altına döndü diyebiliriz. Fiyatların yükselt-, yükselmesinden dolayı. Hatta gramlardan hariç yarım gram sıfır yirmi beşler de piyasaya çıkmıştı bir dönem. Onlardan da tercih ediyordu vatandaşlarımız. Yalnız Merkez Bankası, e, darphane daha bu bir gramın altını piyasaya vermeme kararı aldı. Bundan sonra herhalde gram altın olaraktan, çeyrek altın olaraktan yine devam edecek gibi görünüyor.
Peki Merkez Bankası bu kararı neden aldı?
Altına olan talebi bize biraz azaltmak için aldı diyebiliriz. Şimdi fiyatlar çok yüksek. Vatandaşlar en azından ben altın götüreyim komşuma, arkadaşıma, akrabama diye, adı altın olsun diye bir gramlık altınlara, yarım gramlık altınlara, sıfır yirmi beşlik altınlara gerçekten çok yüksek bir talep oldu. Bu da altın, e, ithalatını artırdı ülke olaraktan. Türkiye'yi düşündüğümüz zaman biz altını ithal ediyoruz. O yüzden, e, ithal ettiğimiz için de ekonomiye bunun da bir tabii götürüsü var. Bu yüzden Merkez Bankası da bu talebi biraz azaltabilmek için yarım gramları ve sıfır yirmi beşleri piyasadan çekme kararı aldı.
Evlenen gençler hani sonuçta toplu e, altın satın alacaklar. Hani işlerini nasıl hallediyorlar?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Gerçekten altın fiyatlarının bu yükselişiyle beraber insanların düğünlerdeki takı olaraktan ya da düğün takısı olaraktan alım güçleri de birazcık azaldı. Bizim ordunun piyasası belli, ekonomisi belli, ordu ekonomisi belli. Ee, önceden düğünlerde toplu alımlar olurdu. Ama artık bu yerini yavaş yavaş insanlar eline para geçtikçe birikimlerini yapmaya başladılar. Bileziklerini mesela birer birer yavaş yavaş atıyorum önüm, önümüzdeki Haziran ayında, Ağustos ayında düğünü varsa yılbaşından itibaren eline para geçtikçe yavaş yavaş bu altınlarını almaya başladılar. Çünkü toplu almak gerçekten biraz zor artık bu zamanda. Bu şekilde düğün takıları da düğün alımları da bu şekilde olmaya başladı. Önceden toplu bir alışveriş oluyordu düğün alışverişleri. Ama artık insanlar eline para geçtikçe düğününün tarihi belli olduğu için alımlarını peyderpey yapıyorlar.
E, yılbaşından önce altın fiyatında artış olacak diye vatandaş hani daha çok alım yaptı mı, yoğunluk oldu mu?
Şimdi iki bin yirmi üç yılı içerisindeki bu altının yükselişi vatandaşlara bir cesaret verdi. Piyasada konuşulan da iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu altının yükselişinin devam edeceği yönünde olduğu için daha çok yılbaşından önce altına bir yatırım yapmaya çalıştı vatandaşlar. Parası olan, kenarda birikimi olan vatandaşlarımız iki bin yirmi dört yılı içerisinde bunun getirisini düşündüğü için, gördüğü için altın yatırımına yöneldiler. Daha çok alım yönünde bir eğilim gösterdi vatandaş.
Yılbaşından önce vatandaş yatırımını altına şey altına yaptı. Hani bu yatırım vatandaşın hani kazanç sağlaması için kısa süreli mi olur yoksa uzun süreli mi?
Altın yatırımcısı uzun süreli. Altın yatırımı uzun süreli bir yatırım aracıdır. Altını bugün alayım ben bir ay sonra bozdurayım, altın olmaz. Altında en az yatırım süresi altı ay bir yıldır. Ya bu şekilde insanlar beklerlerse altından para kazanabilirler. Ama bazı vatandaşlarımızda şöyle bir yanılgı var. Bugün altını alıyor, atıyorum iki bin liradan gramını alıyor. on gün sonra, on beş gün sonra, bir ay sonra bir ihtiyacı çıkıyor, bozdurmaya çalışıyor. Bu sefer diyor ki ya işte ben zarar ettim. Yani bir aylığına altın alınmaz. on beş günlüğüne altın alınmaz. Altın yatırımı demek en az altı ay bir yıl beklemek demek. Yani yatırım olması için bunun zaten bu süreyi geçmesi lazım ki para kazanmak lazım. Yani altının bir getirisi olması lazım. Daha çok uzun süre beklemek gerekiyor altında.
iki bin yirmi dört yılında altın fiyatında bir iniş olacak mı yoksa iki bin yirmi üç yılındaki gibi sürekli bir artış mı olacak? iki bin yirmi dört altın fiyatı tahminleriniz nelerdir?
iki bin yirmi dört yılı içerisinde altın yükseliş trendine devam edecek gibi görünüyor. Tabii ki e, ufak tefek düşümler, düşüşler olabilir. O düşüşleri de değerlendirmek lazım, fırsata çevirmek lazım. Fırsat alımları yapmak lazım yatırımcısı için. E, iki bin beş yüz lira seviyeleri konuşuluyor. Özellikle altıncı aydan sonra altında bir ivmelenme daha çok bekleniyor. iki bin yirmi dört yılı içerisinde de altın güvenli limanı olduğunu gösterecek gibi görünüyor piyasaya.
E, Neden peki Haziran ayından sonra ne artış olacak?
Şimdi şöyle bir şey, altıncı aydan sonra talepler daha da artıyor. Arz talep meselesi olduğu için düğünler başlıyor. Gerçekten Türkiye çapında, sadece Türkiye'yi de düşünmeyelim. Altın dünya piyasasıyla alakalı bir şey olduğu için özellikle altına ilgi Hindistan gibi ülkelerde, Türkiye gibi ülkelerde düğünler çok altın tercih ediliyor. Talep arttığı için de fiyatlarda bir artış oluyor. Yaz aylarında da talep arttığı için bu e, altıncı ayı işaret ediyor uzmanlar.
E, asgari ücrete zam geldi fakat asgari ücret cebimize girmeden hani tüm ürünlere zam geldi, gelmeye de devam edecek. Hani bu durumdan dolayı insanlar altınlarını bozdurma girişinde mi yoksa ben yemem altınımı saklarım düşüncesinde mi?
Ya şimdi şöyle söyleyelim. Asgari ücretle alakalı biraz önce bahsettiğimiz gibi altın gerçekten yani dünya konjonktürüyle alakalı, dünya piyasalarıyla alakalı bir olay. Asgari ücret tamamıyla piyasayı ilgilendiren bir olay. Ama insanlar altın almak zorunda oldukları için ya da bir ihtiyacı varsa altını e, mümkün mertebeye bozdurmamaya çalışıyorlar. Yani e, bazı tercihlerinden feragat ediyorlar ama altının dursun elimde diyorlar. Bu şekilde yapan zaten kazanıyor diyelim. Yani altın yatırımcısı böyle kazanıyor. O yüzden daha çok tutma eğiliminde vatandaş elindeki altını. Ve biz de onu tavsiye ediyoruz zaten. Çok zorunda kalmadıkça altını bozmamalarını tavsiye ediyoruz vatandaşlarımızdan.
Sizin söyleminizden o zaman şunu çıkarabiliriz. Hani yatırımlarda hani vatandaşlar hani daha çok altı ay bir sene bekleyip kazançlarını öyle sağlıyor diyebiliriz.
Kesinlikle zaten yatırım dememiz için bu sürenin geçmesi lazım. Yatırım aracı olarak gördüğümüz için altını vatandaşlarımız da bu süre, yani en azından altını bir yıl elinde tutarlarsa bir kazanç sağlayabilirler. Altın e, hep söylediğimiz gibi e, bugün yükseldi, ben altınımı satayım, T L'ye döneyim, tekrar düştüğü zaman alırım yanılgısında olmamak lazım. Altını mümkün mertebe zorunda kalmadığımız sürece satmamamız lazım ki bir değer kazanabilelim. Yani e, en son raddeye kadar elimizde altınımızı tutmamız lazım ki bir getirisi olsun.
Güzel röportajdı. Teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere. Konuşan Ordu T V ailesine de yayın hayatında başarılar diliyorum.